Şu olacak. Bu sistem e, gerekli duyu, gereke, gerektiği zamanlarda herhangi bir şehir şebekesine de ihtiyaç duymadan kendi kendisini pilleri vasıtasıyla da çevirebilecek. Yani adeta e, her işletmenin kendi içerisinde küçük bir jeneratör olacak gibi bir şey düşünebiliriz.
Aynen. Aynen. Zaten bu jeneratör olarak bileceğiz.
Şimdi
Yani e, akülerimizle startımızı verdiğimiz dakika startı verdik.
evet.
Mesela yüz elli K W'ya ulaştı diyelim bu olay.
Evet.
yüz elli K başladı çalışmaya, jeneratör.
Evet.
Mesela bu ne kadar süre çalıştı? Yani ne kadar verim verebilir? Kaç yıl verim verecek bize?
Bu sistemin üzerinde
Bakımları yapıldığı müddetçe
tabii bakımları yapıldığı müddetçe alternatörün ömrü yirmi beş yıl. yirmi beş yıl boyunca enerji üretmeye kayıpsız devam edecek.
yirmi beş yıl.
Ancak tabii içerisindeki mekaniklerin e, belirli zamanlarda bakımlarının yapılması gerekir.
Güçlendirilecek, bakımları yapılacak.
Yatakların vesaire bunların yağlanması gerekecektir. Kontrol edilmesi gerekecektir.
Evet.
Tabii e, son yapacağımız makine de aslında makine bakım zamanı geldi ama kendini bunu, bunu bize söyleyecek. Bunu da bunu, bunu da bize bildirecek.
Aynen. Hazırlanacak. Süper.
Benim yatağım ısındı diyecek, efendime söyleyeyim yağının değişme vakti geldi diyecek.
Parça, araba gibi yani motor gibi bir şeyler e, bakımları olacak.
Aynen öyle. Bir otomasyon sistemiyle bu olacak. Şimdi burada benim asıl sizinle paylaşmak istediğim bilgi şu. Bu yüz elli K W izleyen herkes için e, tam bir şey e, ifade etmeyebilir. Tam bir büyüklük ifade etmeyebilir. Şu anda bu üreteceğimiz enerji en az on daireli